Arkadaşlar herkese öncelikle merhaba. Daha önce e, bu Bosch Mum seri altının size tanıtım videosunu çekmiştim. Yalnız e, yeterli olmamış. Daha doğrusu ben de daha yeni aldığım için makineyi e, daha detaylı anlatamamışım. Onu fark ettim. Yorumlardan çok fazla sorular geldi. Şimdi o sorularınızı derleyip sıfırdan yeni bir tanıtım videosu sizin için çektim. E, sorularınız tekrar olursa açıklamalar kısmında bana yazabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce ayak şöyle açık kalmış, ondan bahsedelim. Şimdi makineyi ilk kurduğumuz zaman bize yabancı dil olarak geliyor. Siz bunu ayarlar bölümünde dil bölümünden değiştirmeniz gerekiyor. Mesela İngilizce olduğunu varsayalım. Yani şunu İngilizce ayarladım. Şimdi burada herkes bunu nasıl Türkçe'ye çevireceğimizi soruyor. Görüyorsunuz burada ayarlar olan Settings'e gidiyorum. Language bölümüne geliyorum. Buradan Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde makinam artık Türkçe'ye geçmiş oldu. İkinci olarak makineden aparat olarak kutudan çıkan hamur yoğurma makinesi, çırpma teli ve karıştırma aparatı olan palet uç çıkıyor. Bunlar bana alüminyum mu çelik mi diye soruluyor. Malzemeden tam anlamıyorum ama bunlar makinede yıkanabiliyor arkadaşlar. Gayet sağlamlar, gayet ağır hamurda yoğurdum. Çok fazla kek yaptığım, pandispanya yaptığım için çırpma telini çok fazla kullanıyorum ve çok fazla makineye girdi. Yaklaşık altı yedi aydır kullanıyorum. Hiçbir deformasyon olmadı. Haznemiz yine dediğim gibi, bakın bunlar ön tarafında yazan, belki ihtiyacınız olacak bilgiler yazıyor burada. Bu da makinede yıkanıyor ama ben makinede yıkamıyorum çünkü çok fazla lazım oluyor. O kadar vaktim olmuyor. Bu bu şekilde oturtulup tık sesiyle geliyor arkadaşlar buraya. Sonrasında içeriğine geçmeden makinenin ana dış hattından bahsedeceğim size. Bakın arkadaşlar, bu üst bölmesi tartıdır. Tartı bölümüne geldiğinizde Bakın darasını alır koyacağınız şeyin. Mesela şunu koyalım. Darasını alıyor. Bakın şimdi. Darasını aldı ve ben burayı elimle bastırsam da tartar. Üstüne ne koyarsanız tartacaktır. Aynı şekilde haznenin iç bölmesi de tartı görevini görür. Bakın şimdi. Geliyorum. Bakın. Burası da tartı görevi yapıyor. Bu size yanınızda sürekli tartı bulunmadan içine koyacağınızı atıyorum. E, yumurtaları çırptınız. Atıyorum ki yüz gramlık şeker. Daha yumurtalar içinde çırpılmışken ya da çırpmaya hazır bekliyorken bu şekilde şekerinizi ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bayağı kullanım kolaylığı sağlıyor. Gelelim üst tabloya. Şu şekilde bahsedeyim. Şunu şuradan bir çıkartalım. Bakın bu makineyi bu şekilde toplayabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla daha az yer kaplaması için. Makine oynaktır. Daha ileriye gitmez. Şimdi şu kısımda gördüğünüz gibi bir kapak mevcut. Bu kapak açıldığı zaman buraya sanırım e, blender aparatı koymak için şu kısım için sanırım yapılıyor. Bakın burada da var. Buz kırma, kokteyl yapma, smoothie, temizleme gibi seçenekleri var. Bu e, sanırım Türkiye'de yok. Yurt dışında getirilebilecek bir aparat diye düşünüyorum. Ben kullanmadım. Daha henüz sipariş etmedim. Bakın arkadaşlar, bu kapağı kapatamıyoruz. Bu şekilde kapattığımızı düşünüyoruz. Görün şimdi. Makineyi tekrar başlatıyorum. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Uyarı verdi. Diyor ki koruyucu kapığı kapatın. Şimdi bunu bilmeyen arkadaşlar, daha doğrusu ben de ilk başlarda acaba makineyi mi bozdum diye düşündüm. Yapmamız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Şu arkadaki kapağı tam kapatmanız. Bakın şimdi sorun çözülmüş olacak. Yine kapatamamışız.
Bakın gördünüz mü? Kilit düğmesine gelmemiş şuradaki üçgen. Şunu tam kapatıyoruz. Artık kilitlendi. Kapattığımızı düşünüyoruz ve kapatmamış oluyoruz aslında. En büyük sorulan sorulardan biri buydu. Bu sorunu nasıl çözdünüz diye. Koruyucu kapak aradım her yerde. Acaba diyorum üstteki plastik bir kapak aparatı var. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Ondan kaynaklı mı diye ama sorun arkadaki kapakmış arkadaşlar. Bakın. Kendisi düzeldi. Bu şekilde. Yine şu üst kapağın olduğu bölümde bir aparat takma daha yeri var. Dediğim gibi ben burayı da kullanmadım. Çünkü bende aparatı yok. Çok soruluyor kıyma aparatı var mı? İşte farklı aparatları var mı diye. Arkadaşlar Türkiye'de yok. Bu üç aparat var sadece. Ama yurt dışında bulabiliyorsanız teknik servislerle görüşün. Eğer bu makinayla uyumluysa neden kullanılmasın? İki tane girişi var. Sonrasında makinenin size iç kısmından bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, sensör ayarı bu. Sensör ayarında size kremayı, krema mı yapacaksınız, yumurta beyazı mı çırpacaksınız, mayalı hamur mu yapacaksınız, kek karışımı mı olacak? Bu şekilde birkaç seçeneği var. Krema ise atıyorum taze krema mı, bitkisel bazlı mı, laktozsuz mu, her türlü seçeneği var. Kendisi kendi ayarında kaç milim girdiyseniz ya da tartıyla tartıp o kendisi gücünü de ayarlayıp ve hangi takma aparatını kullanmanız gerektiğini de söyleyip kendisi otomatikman çırpıp duruyor arkadaşlar. Hazır hale geldiği zaman duruyor. Bakın yumurta beyazı çırpması için yine çırpma teli. Mayalı hamurda hamur aparatı arkadaşlar. Çok soruldu. Hamur aparatında e, makine dayanıklı mı? Ne kadar süre e, kullanabiliyorsunuz diye. Arkadaşlar makine tabii ki de çok fazla uzun süre çalıştırırsanız aralıksız kırk kırk beş dakika tabii ki de ısınacaktır. Ben bunda kıyma yoğur, kıyma yaptım. Kıymayı daha doğrusu yoğurup sucuk yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çiğ köfteyi keza kırk beş dakika yoğurdu. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Zaten sürekli işim gereği e, panispanya e, pastalar yapıyorum. Sürekli kullanıyorum. Herhangi bir ısınma problemi yaşamadım arkadaşlar.
Bu şekilde. Dediğim gibi blender aparatı bölümü var ama Türkiye'de ben olmadığı için almadım. Şu an ihtiyaç da duymadım. Ayarlar bölümünde arkadaşlar dediğim gibi dil ayarı. İlk açılışta gelen işinize lazım olacak kısım. Aksesuarlar. İstiyorsanız buraya bakın dondurma yapma aparatı, blender ve dondurma yapma aparatı var. Ses var. Tuş sesleri ya da sinyal seslerini açıp kapatabiliyorsunuz. Hızlı erişimi kullanmadım. Birim, hangi ağırlık birimini kullanıyorsanız biz Türkiye'de gram olarak çalıştığımız için gram olarak kaldı. Bu e, tamamen e, ışık alanı ile ilgili. Zamanlayıcı arkadaşlar, burada zaman ayarını seçip siz makineden uzaklaştığınızda otomatikman kendisi sayıp ve otomatikman duruyor. Bu şöyle bir kolaylık sağlıyor bana. Mesela pasta yapıyorum. E, o harcımı ben istediğim iki dakika ayarladığım zaman ben o arada farklı işlerle meşgul olurken o kendisi otomatikman çırpıp ve duruyor. Benim için güzel bir şey. Dediğim gibi tartı iki tane, bir üstte bir de altta. Bu şekilde arkadaşlar. Yan tarafa gelecek olursak kol ayarına. Burada gördüğünüz gibi yedi tane ayar var. Bunu istiyorsanız şöyle aparat takıp çalıştıralım. Bakın bu sürekli yavaş çalıştıracaktır. yedi kademeden oluşuyor. Mesela durdurdunuz. Baktınız ki bir otuz saniye daha hızlı çalıştırmam gerekiyor. Hiç yediye gitmenize gerek yok. Şu M de yedi gibi bir hız verecektir size. Bir de şöyle bir aparatımız var. Bu plastik bir aparat. Kırılabilir mi? Evet. Makinede yıkanabilir mi? Bence hayır. Çok kullanıyor muyum? Bence çok kullanmıyorum. Çünkü benim işim zamanla birazcık hani hızlı olduğu için zamanla yarışıyorum. Biraz hızlı olmam gerektiği için çok kullanmıyorum ama size kullanımının nasıl olduğunu göstereyim. Bu şekilde şu üstte gördüğünüz dişlere bunun buradaki dişlerini koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada çırpma teli varken de koyabilirsiniz. Şu ince yerden çırpma telinin ince yerini geçirip bu şekilde koyuyorsunuz. Sonrasında bu ne için? Mesela sıvı bir karışım var. İçine un koyacaksınız veya kakao koyacaksınız. Buradan koyduğunuz zaman dışarıya bir duman ya da bir sıçrama yapmıyor. Rahat rahat işinizi koyuyorsunuz. Ama bir dediğim gibi benim çok kullandığım bir aparat değil. Lazım mı? Kişiye göre değişir. Sonrasında çok sorulan diğer bir soru.
Arka tarafını çevirmem gerekiyor bunun için. Şu kablo aparatı toplamalı mı diye soruluyor arkadaşlar. Hayır, toplamalı değil. Yani şöyle çektiğiniz zaman içine giren bir aparat değil. İstiyorsanız küçültmek için kendiniz ittirebilirsiniz. Ama çektiğiniz zaman içine giren, yani bu süpürgelerde olan bir toplama kısmı yok. Ama evet, kablo kalabalığını içine sokup biraz da zahmetlice şu şekilde kaldırabiliyorsunuz. Yine kullanmak istediğiniz zaman çekip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bana sormak istediğiniz başka sorular olursa yorumlarda ya da Instagram hesabımdan sorabilirsiniz arkadaşlar. Benim aklıma gelenler dediğim gibi böyle. Kaçırdığım başka bir yerler varsa sorun, cevaplayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak bir beğeni bir de takip yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.